Ha. Tamam. Arkadaşlar şimdi hediyemizi alalım. Çok heyecanlıyım. Acaba ne çıkacak? Aklıma bir şey geliyor ama bunu çok seviyorum. Belki o çıkar. Bir dakika arkadaşlar. Beklemeye çok uzun ya. Sıkılıyoruz değil mi? Şimdi karakterimizi çıkaralım. Burası karakter yerimiz. Karakterlerimizi çıkarıyoruz. Ay çıkaramadık. Aa, orayı görmüştüm ben. Şimdi şurayı açalım bir. Hey, altın çıktı. Alıyor muyuz? Aa, alamıyorum. Heh. Ne o çıktı ya? Bu ne ya? Sevmedim. Bu ne? Silahlar dolu mu? Aa, ne dolu değil. Arkadaşlar burası şey. Buradan bir şeyler alıyoruz. Ne alalım? Parti şeyleri alalım. Alalım. Ha, bu mont'u alacağız çünkü çocuk için. Şunu da alalım. Bunu çok sevdim. Bunu da. Ah.
Olsun.
Tamam ya, çok yapmaya çalışıyorum anne ben de. Oha! Şu şeyler bir şey alacağım. Hayır, bunu almayacağım. Hayır, bunu alacağım.
Bunları nasıl eve götüreceksin?
Ellerine verip.
Hmm. Yeter bize. Sonra yine gelir alırsın. Alamıyor musun bir daha?
Ha, bakın alabiliyorsun. Şimdi çıkalım buradan. Dolaplarda ne aldığınızı merak ediyorsunuz. İş yerleri tabii ki de. Aa! Lan! Aa, bitti.
Aa, ne çok hediye geldi. <laughs>
Gitmesin.
Gitti bile. <laughs> Ne çok hediye aldın. İlk defa.
Aa, bunu. Gel. Parti şeylerim. Ah.
Köpek mi geldi?
Anne ben bundan istiyordum.
Ha.
Çok
Hadi yükle, evimize gidelim. Geri kalanını evde aç. Açmana gerek olur mu?
Aa bu ne kupa? Sadece bu çıktı. Kutu çıktı. Ay yok, şunu açamıyorum. Ay şunu açayım. Bir tane bundan mı?
Ne mı?
Birisi boş, birisi dolu mu?
Makine şaşırdı herhalde.
Ha. Lan gidiyor. Ay köpeğin yatağa gidiyordu.
Ben yatar mı?
Hı hı. Şunu açalım. Bir tane daha mı gül?
Evet.
Oha.
Size bir sürü hediye verdiler.
Evet, ben de inanmadım. Şimdi bunları nasıl eve götüreceğiz? Hı?
Hı, köpek mama.
Nerede?
Köpek mama. Babanın mama herhalde.
Bunlar çok tatlı. Almayacağım. Çocuk kendisi gitsin. Köpeği otursun. Ah o beni alır. Gitsin. Yatağını da alsın. Uyuyabiliyor. Vanilya da var bu arada. Ben Toca Life Queen'in hayranıyım bu arada. Şimdi gidiyoruz. Bakın hepsini eline verebildik. Şimdi gidiyoruz.
Anne hiçbir şey vermedi ama.
Evet. Çünkü çok az. Ay, bunu unuttum. Tamam. Bunları almayacağım ya. Şunu almayacağım. Şimdi evimizi tasarlama yerine gidiyoruz. Çıkalım şuradan. Karakterlerimizi de koyduğumuza göre. Ev yapma yerini de göstereceğim size. Bir dakika. Bekleme yerlerinde çok uzun. Şimdi bura. Buraya basıyorsunuz. Tahta yerine. Bastık ya. Buradan istediğiniz yere ev yapabiliyorsunuz. Buraya istersen ben Aa, yeni ev gelmiş. Bir dakika.
Hı, onu şey yapmış herhalde, değil mi?
Evet, daha bir şey yapacağım ben. Bakın. Bir dakika şunu çevirebilsem. Yeni ev bu.
Hı hı.
Yeni ev geldi arkadaşlar. Ben yaptığım için evimi. Şimdi hemen evimize giriyoruz. Aa, bir de size tasarlama yerini göstereceğim. Onda işte siz bilmiyorsanız göstereceğim size de zaten. Siz de öğreneceksiniz. Toca World. Neyse. Çok uzun oldu ya. Neyse.
Bunları eve de getir bırak.